Ya.
Ah,
Ne haber?
iyi, sen nasılsın?
İyi vallahi, hoş geldin. İnternet falan biraz tabii zor oldu galiba.
İnternet biraz maalesef sıkıntılı galiba bir adada, uzak bir adada ama önemli değil. Çünkü önemli olan hepimizin 8246'ya SMS yollamamız. Öncelikle Saadet Öğretmen'e, sana, tüm ekibe yani gerçekten iyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
İyi ki iyi ki varsınız. Yani bizi bilgilendiriyorsunuz, herkesi bilgilendiriyorsunuz ve zaten amaç bu. Yani bizim bu tarz konularla alakalı daha bilgili olmamız ve bu merkezlerin Türkiye genelinde, evet, ilk 5 ile başlayalım, sonra 16, sonra yani her şehirde olsun, sonra hepimiz bilinçlenelim, sonra buna ihtiyaç kalmasın ve aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Şebnem'in dediği gibi bunları kültür sanat evlerine çevirelim. Evet. Ne yapacaktı insanlar Kerem ya? Bir şey yapacaklardı.
8246'ya SMS yollayacaklar. Ucim, ucim yazıp.
Ne Ucim yazıp daha büyük meblağlarda yardım yapmak isterlerse.
Ucim yazıp. O daha şey orada ha, yazmıyor artık.
Şu <laughs> ama Ucim'in sayfasında var.
İBAN'a yolluyoruz değil mi?
Ucim'in sayfasında var.
Tamam.
IBAN numaraları var.
Peki ben şunu merak ediyorum Uraz.
Aha.
Yurt dışından destek alabiliyor muyuz?
Dolar ve euro hesabımız var orada ama onlardan direkt yurt dışından oraya atılıyor mu onu bilmiyorum.
Okey.
Öğreneceğim, şimdi soruyorum. Sana birazdan bilgisini geçeceğim. Yani sen kapatsan da bilgisini izleyenlere vereceğim.
Okey. Yani çünkü galiba yani ben son 1,5 saattir takip ediyorum. Yurt dışından yazan çok var ve yardım etmek isteyen de var.
Doğru. Oradan şöyle bir tane Ucim demin bir görmüştüm.
Ya,
İngilizce bir yardım yapabilecekleri hesapları falan yazmıştı. Tekrar Ucim hesabından alabilirsek onu başa tutturayım. Belki dediğin gibi yurt dışından da yardım etmek isteyenler olabilir.
harika olur. Harika olur. Yes, bunu başardık.
Bize bu bronz teninle başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya emin ol bronzerim yok. Sadece çok karanlık bir yerdeyim.
Aha.
Işık çok yok. <laughs> O yüzden şey yani dediğim gibi yani iyi ki varsınız.
Tamam.
Bu çok önemli bir olay. Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Bu şekilde kutlu olsun. Hepimizi bir araya getirdiğiniz için de müthişsiniz. Ve artık şey yani bu artık gündemimizde ve çok önemli bir konu. Demet de dedi keşke devlet de bunun arkasında dursa. Ama şey yani çocuklarımız
Durmuyor diyemeyiz. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Beraber koordine bir şekilde daha hızlı hareket edeceğimiz bir ortam sağlamak niyetindeyiz.
Ucim de bunu elinden geldiğince yapmaya çalışan bir yer.
Harika. Harika. İyi ki Ucim var. İyi ki sen varsın. İyi ki yani artık hepimiz bunun arkasındayız. Ve her türlü desteği yapacağız. O yüzden lütfen herkes gene Ucim yazıp 8246'ya SMS yollayın. Çok öpüyorum hepinizi.
Görüşürüz abi. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.